İşte gerçek bir matematik sorusu. Kağıttan yapılmış iki çemberi birbirine yapıştırdım. Soru şu. Çemberlerin önce birini, sonra ötekini tam ortadan kesersem ne olur? Var mı bir tahmininiz? Beyin cimnastiği başlıyor. Bir çember mi, iki çember mi? Beyin cimnastiği matematiğin bir parçasıdır. Hayal gücü arzulanan bir niteliktir. Tahmin gücü de öyle ve geometride yüzeylerle ilgilenen bu disipline topoloji deniyor. İlk çemberi ayırdım. Sıra geldi ikinci çembere. Tahmin ettiniz mi? Bunu da kesiyorum. Evet, daha vaktiniz var. Ama sorunun cevabını almak üzeresiniz. Bunu tahmin eder miydiniz? Bir kare. Bir de matematiğin hiç heyecan verici olmadığını söylerler.